Hayal etmesi en zor yerlerde, yani hiç aklınıza gelmeyecek köşelerde karşınıza ne gibi mühendislik harikaları çıkabilir? İşte bugün tek bir hücrenin içine gizlenmiş, aklımızı başımızdan alacak bir makinayı birlikte inceleyeceğiz. Hadi bu konuya bir dalalım. Şu rakamla başlayalım. Dakikada tam yüz bin devir. Bakın, bu bir Formula bir aracının motor devrinin neredeyse yedi katı demek. Peki bu neyin hızı biliyor musunuz? Tek bir bakteri hücresinin kuyruğundaki motorun hızı. Evet evet yanlış duymadınız. Gözle bile göremediğimiz bir canlının içinde insan yapımı en hızlı motorları bile resmen gölgede bırakan bir teknoloji var. Şimdi bu yapıya kuyruk demek aslında çok büyük bir haksızlık. Çünkü karşımızdaki şey öyle basit bir biyolojik uzantı falan değil. Bu kelimenin tam anlamıyla su soğutmalı, asit yakıtlı ve proton gücüyle çalışan, ileri ve geri vitesi olan dıştan takma bir motor. Bilimsel adı bakteriyel kamçı ya da flagellum. Açıkçası bu küçük mühendislik harikasını bir insan tasarlamış olsaydı herhalde Nobel ödülünü çoktan almıştı. Şimdi bu slayttaki asıl ilginç nokta ne biliyor musunuz? Parçalara bir bakın. Stator yani motorun sabit kısmı, rotor yani dönen parça, gücü ileten bir şaft, esnekliği sağlayan bir mafsal, itişi sağlayan pervane ve hatta bir debriyaj sistemi. Yahu bunlar biyoloji dersinden değil de sanki bir makine mühendisliği kitabından fırlamış terimler gibi. Yaklaşık kırk farklı protein parçasının kusursuz bir uyumla, belli bir sırayla bir araya gelmesiyle çalışan bir nanomotordan bahsediyoruz. Peki, doğadaki kör süreçler nasıl olur da böyle bir motor fabrikası kurabilir? İşte bu soru bizi biyokimyacı Michael Behe'nin ortaya attığı ve biyoloji dünyasında gerçekten de büyük yankı uyandıran bir kavrama götürüyor. Peki bu motorun yapısı kademeli evrim teorisine nasıl meydan okuyor? Gelin bunu anlamak için çok daha basit bir makineye, bildiğimiz bir fare kapanına bakalım. Behe'nin kavramının adı indirgenemez karmaşıklık. Tanım oldukça net. Öyle bir sistem düşünün ki çalışması için bütün temel parçalarının aynı anda tam olması gerektiği gibi yerli yerinde olması gerekiyor. Tek bir parçayı bile çıkarırsanız sistemin verimi birazcık azalmıyor, hayır, sistem tamamen çöküyor. Yani ya hep ya hiç prensibiyle çalışıyor. İşte Behe'nin o meşhur örneği. Basit bir fare kapanının beş temel parçası vardır, değil mi? Üzerinde her şeyin durduğu tahta platform, çekice gücünü veren o yay, asıl vuruşu yapan çekiç, mekanizmayı başlatan tetik ve yayı gergin tutan tutma çubuğu. Bu beş parça bir araya geldiği zaman kapan fare yakalama işini yapar.
İşte can alıcı nokta tam olarak bu. Bu parçalardan herhangi birini çıkarırsak ne olur? Diyelim ki yayı söktük, elimizde daha az verimli fare yakalayan bir kapan mı kalır? Tabii ki hayır. Elimizde artık hiçbir işe yaramayan bir odun ve metal yığını kalır. Çünkü yarım fare kapanı yarım fare tutmaz. Şimdi bu mantığı alıp bakteri motoruna uygulayalım. Kademeli evrim, işe yarayan küçük adımlarla ilerler. Peki rotoru veya pervanesi olmayan yarım bir motorun bakteriye ne gibi bir faydası olabilir ki? Hiçbir faydası olmaz. Tam tersine enerji tüketen gereksiz bir yük olur. E doğal seçilim de fayda sağlamayan bu yükü zamanla elemek zorunda kalırdı. Demek ki bu motorun öyle yavaş yavaş kademeli olarak değil, tek seferde bütün parçalarıyla birlikte ortaya çıkması gerekiyor. Aslında bu zorluğun farkında olan ilk kişi Darwin'in ta kendisiydi. Türlerin Kökeni kitabında teorisinin potansiyel bir zayıf noktası olarak tam da bu tür sistemleri işaret etmişti. Eğer böyle bir organ bulunsaydı teorisinin çökeceğini de dürüstçe kabul etmişti. Peki bu kadar güçlü bir argümana karşı geliştirilen bir itiraz var mı? Elbette var. Evrimci biyologların en sık başvurduğu örneklerden biri tip üç salgılama sistemi denen bir yapı. Hadi şimdi bu itirazı ve ona verilen cevabı inceleyelim. İddia şu: Motorun bazı parçaları, bakterilerin başka hücrelere toksin enjekte etmek için kullandığı bir tür moleküler şırıngada da bulunuyor. Yani deniyor ki, evrim önce bu basit şırıngayı yaptı, sonra da üzerine yeni parçalar ekleyerek onu bir motora dönüştürdü. Bu slide ise durumu harika bir şekilde özetliyor. Evet, yaklaşık on tane ortak protein var, doğru. Ancak motor için yaklaşık kırk proteine ihtiyaç duyulurken, şırınga için on on beş protein yetiyor. Peki geriye kalan otuz protein nereden geldi? Ve daha da önemlisi, fonksiyonlar bambaşka. Biri itme gücü sağlıyor, diğeri enjeksiyon yapıyor. Ama asıl cevap bu soruda gizli. Bir düşünün, bir araba fabrikasında etrafa dağılmış bir yığın parça olması, ortada bir araba olduğu anlamına gelir mi? Gelmez. O parçaları doğru sırada, doğru zamanda birleştirecek bir montaj planına, yani bir yazılıma ihtiyacınız var. Şırınganın parçalarının var olması, kırk parçalı bir motorun montaj talimatlarının, yani D N A'daki o inanılmaz bilginin nereden geldiğini asla ve asla açıklamaz. İşte tam bu noktada bilimsel gözlem bizi daha derin, daha felsefi bir soruya getiriyor. Parçaların kendilerinde olmayan bir amaç için bir araya gelip böyle kusursuz bir makine oluşturması sizce kör bir tesadüfün mü yoksa bir kasıt ve hikmetin mi sonucudur? Bu düşünceyi Said Nursi onlarca yıl önce meşhur saat ve saatçi metaforuyla ifade etmişti. Nasıl ki bir saatin içindeki çarkların o mükemmel uyumu, onları bilinçli bir şekilde oraya yerleştiren bir ustayı gerektiriyorsa, evrendeki her sanatlı eserin de hikmetle yapan bir sanatkarı gösterdiğini söyler.
Bakteriyel kamçı da sanki bu metaforun moleküler düzeydeki bir örneği gibi duruyor. Mantığı bir adım daha ileri götürelim. Motoru oluşturan o şuursuz atomlar ya da doğa kanunları, gelecekte bakterinin yüzmeye ihtiyacı olacağını öngöremez. Bu amaca yönelik bir motor tasarlamaya karar veremez. Ve bu motor için gereken o kırk özel parçayı yaratacak güce de sahip değildir. Geleceği bilmek, bir amaca göre plan yapmak ve o planı hayata geçirmek ancak ilim, irade ve kudret sahibi birinin, bir failin işi olabilir. Sonuç olarak karşımızdaki bu yapıya baktığımızda gördüğümüz şey rastgele bir oluşum değil, son derece ileri bir nanoteknolojidir. Bilim bu motorun detaylarını çözdükçe onun kör tesadüflerle ortaya çıkma ihtimali de matematiksel olarak imkansıza doğru gidiyor. Ve bu da bizi bu harika incelemenin sonundaki o can alıcı soruyla baş başa bırakıyor. Hücrenin arkasındaki bu inanılmaz makine, milyarlarca yıllık tesadüflerin bir ürünü olan bir motor mu, yoksa her şeyi bilen ve hikmetle yapan bir sanatkarın eseri olan bir mucize mi? Karar sizin.